Merhabalar, ben 2025 LGS Türkiye Birincisi Muhammed Kayra Candır. Zaten birkaç gün önce de paylaşmıştım gönderi kısmında. Kaynak önerisi yapacağımı söylemiştim. Bugün Türkçeleri de kaynak önerileri yapacağım. Kolay, orta, zor olarak sıraladım. Paragraf ve deneme önerilerimiz de var. 2026 LGS'ye girecek arkadaşlara umarım faydalı olur. O zaman başlayalım çok uzatmadan. Şimdi kolay kısma geçtiğimiz zaman şu an elimde yok kitap ama Ankara'yı öneriyorum kolay kısımda. Kullandım sayılır kendisini zaten. Karekök yayınlarının 20 dakikada kitabı vardı diye hatırlıyorum. 20 dakika gibi bir şeydi, hatırlamıyorum tam olarak. O kitap biraz daha basit. Bu diğerlerinden de basit. Temel olarak, temel atmak istiyorsanız böyle mesela dil bilgisi konularında çözecekseniz o zaman olabilir. Bir de bu mesela ben şeyi çok öneriyorum. Şimdi burada bu Türkçe ile ilgili değil daha çok ama Fenomen'in kitapları var. Fenomen 2 sorular diye şu şekilde çıkmış örnek soruları çok değiştirmeden altlarında mesela şuradan göstereyim, matematik kısmından göstereyim. Değiştirmeden şurada altlarında kendileri soru üretmiş. Ben bunların bir kısımlarını çözdüm, bir kısımlarını çözmedim. Kullandım, faydalandım. MEB'in kendi hazırladığı sorular olduğu için bunlara alıştığınız zaman çözmeniz kolay oluyor. Ondan dolayı bunları çözün yani. Şimdi burada orta kısma geleceğimiz zaman burada Fenomen Türkçe öneriyorum. Aynı zamanda paragraf kısmına da bakalım. Master paragraf, paragrafta Sinan Kuzucu'nun Anlam Bilgisi kitabı var. Yeni paragraf kitabı da çıktı. Onu da alabilirsiniz. Aynı zamanda Fenomen paragraf var. Ben Fenomen paragrafı tamamen bitirdim ve bence en işe yarayan paragraf kitabıydı. Şu şekilde tamamını bitirdim. Şöyle uzun büyük sorular da vardı. Şöyle kısa sorular da vardı. Bu Fenomen paragraf kitabını mutlaka çözsün 2026 LGS'ye girecek olanlar. Onun dışında şöyle bir tane Türkçe deneme kitabı var Fenomen'in. Ben bunda da belli bir yere kadar geldim. Bunu bize öğretmenimiz aldırmıştı. Bundan çok memnun kalmıştım. Normal şeylere göre bir tık daha üst seviyede LGS'den falan. Ama üst seviyede sorular çözmek sizi hazırlayacağından dolayı iyi bir şey bu. Anlam bilgisi demiştim. Sinan Kuzucu'nun anlam bilgisi de burada. Bunu da çözdüm komple ve burada LGS'ye çok benzeyen sorular var. Yani Sinan Kuzucu'nun zaten bütün kitaplarını çözebilirsiniz. Sinan Kuzucu tamamıyla LGS'ye çok iyi hazırlayan bir yayın. Denemelerine de mutlaka girin. Şimdi orta kısımdan devam edelim. Sinan Kuzucu'nun son tekrar kitapları sene sonunda çıkıyor. Zaten bütün kitaplarını alabilirsiniz dedik ama burada son tekrar kitapları sözel bölüm. Burada Türkçesini öneriyoruz biz şu an. Sene sonunda çıkıyor. Burada da hep LGS'de soruları tutturuyorlar buradan zaten paylaşıyorlar. Sene sonunda bu kitapları çıktığında mutlaka alın.
Onun dışında hız. Kesinlikle hızı çözün. Hız Türkçeyi çözün. Hız Türkçe elimde yok. Paragraf kısmını önereceğim. Diğer kitapta hız paragraf. Bunu hocalarımız aldırmadı. Ben bunu kendim alıp çözdüm. Ve çok acayip yararlandım yani. Görselleri falan da komple bakın şu görselli kısımlar da acayip faydalıydı. Bu yani LGS'de artı 3-4 net. En az 3-4 net ve 3-4 net az bir şey olarak görmeyin. Çok iyi bir şey yani bu 3-4 net. Sinan Kuzucu'nun ilk doz 20 sarmal denemeleri. Her kitabını alabileceğiniz gibi bu kitabını da kesinlikle alabilirsiniz Sinan Kuzucu'nun mutlaka. Şimdi burada artık zor kısma geçiyoruz. Zor kısma geldiğimizde yine Sinan Kuzucu'nun diğer bütün kaynaklarını kullanabilirsiniz. Hızın uzman soru bankasını kullanabilirsiniz. Zor kısımda yine bak biraz zora kaçıyor demiştim. Şu fenomen denemeleri kesinlikle kullanabilirsiniz zor kısımda. Zor kısımda bunların hepsini kullanabilirsiniz. Diğer günlerde bu videoyu çok uzun tutmamaya çalıştım. Listeyi de paylaşacağım. Diğer dersleri de matematik olarak, fen bilimleri olarak ve ara dersler olarak paylaşacağım. Burada bakayım anlatmadığım, söylemediğim kaldıysa hemen söyleyeyim çünkü. Burada söylemediğim kalmadı. Son olarak direkt göstereyim bütün kitapları. Şu şekilde ekran görüntüsü alacaksanız eğer böyle almak için sonrasında şöyle kitapları göstereyim. Bunları nereden bulabiliriz diye sorarsanız Sinan Kuzucu kitaplarını kendi sitesinden bulabilirsiniz. Diğer kitaplar da her tarafta zaten satılıyor. Önerdiğimiz kitaplar bunlar. Bunların yanına Ankara, Hız Uzman, Hız Normal, bir de Master Paragraf kitaplarını önermişiz. Faydalı olabilmişizdir umarım.